Olimpos, Antalya'nın çok önemli bir markası, marka değerlerinden bir tanesi. Aslında sadece Antalya'nın değil, ünü Türkiye'yi aşan, dünyanın pek çok ülkesinde tanınan, bilinen bir antik kent ama aynı zamanda bir milli park. Bugün Antalya, Konyaaltı, Sarısu'dan Gelidonya'ya kadar o uzun sahil şeridini de kapsayan, içine dağları alan, Tahtalı Dağı'nı alan önemli bir doğa parçası aynı zamanda, önemli bir doğa mirası, bir dünya mirasından söz ediyoruz. Ancak son dönemde Olimpos bir yeniden planlamayla gündeme geldi. Yeniden planlama derken e, Olimpos yıllar içerisinde bir yapılaşmaya e, maruz kalmıştı. Aslında e, alternatif turizmin önemli bir markası haline de e, gelmişti. Fakat Türkiye'deki koruma kullanma dengesi e, içerisinde olan bazı sorunlar, bazı sıkıntılar ne yazık ki Olimpos'ta da ortaya çıktı. Ve e, yeniden bir planlama süreci başladı. Uzun bir süreç bu. E, sadece sonuçlarını biz tartışıyoruz, sonuçlarını yaşıyoruz. Şimdi Kadir Kaya e, ile birlikteyiz. Olimpos'un e, neredeyse adı Olimpos'la birlikte anılan e, ya da Olimpos anılırken akla ilk gelen isimlerden bir tanesi. Bu planlama süreci nedir, nasıl gelişti, bundan sonra e, ne bekleniyor ve e, tabii ki en önemlisi de Kadir Kaya'nın hikayesi e, nedir? Yani ağaç evler dediğimizde Kadir Kaya e, akla geliyor. Ama aynı zamanda bugün o ağaç evler aslında bir modelken e, yeniden bir e, gözden geçirmeyle karşı karşıya kalacak anladığımız kadarıyla. Ben sözü Kadir Bey'e bırakıyorum. E, öncelikle sizin hikayenizi kısaca bir özetlerseniz ve e, bugün Olimpos'ta ne oluyor bize bir anlatır mısınız?
Evet. İyi akşamlar. Ben kendim Fransızca öğretmeniydim. seksen döneminin öğrenciliğinin ve öğretmenliğin zor dönemleriydi. Öğretmenliği istemeyerek doğanın içine yerleşmek istedim güneye. Ankara'daydım uzun yıllar. Ee, geldiğim bölge Kemer'e yakın bir bölgeye geldim. Daha sonraki yılda Olimpos'a geldim. Olimpos'ta sadece dört tane köylünün yaşadığı bir ev vardı. Sera ve bahçeler vardı. Güzel bir e, vadinin içinde, e, harabeliğin içinden yürüdüğün zaman deniz ve nehirle iç içe kucaklaştığım bir cennet. Dedim ki yani şurada yaşamak isterim. E, tabii burada otuz beşinci yılım. Zor günlerdi. Geldim, küçük bir yer kiraladım. E, ne yol var, ne elektrik var, ne e, yani hiç kimse yok. Sadece e, belirli yazın otuz otuz beş gün yabancı karavan ve çadırların geldiği bir yer. O da e, her şeyi dışarıdan getiriyorum. Adrasan buraya on iki on üç kilometre.
Kışın dere geçit vermez, sırtımda ekmek çuvalı veya nehirin kenarından Çıralı tarafındaki bir marketten ihtiyaçlarımı alarak e, üç, mutfağımı da kendim yaptım. sekiz yıl mutfağımı kendim yürüterek yanımda bir elemanla e, yani az susuz bozmadan bu duruma getirmeye çalıştım ama tabii bu süreci de doğanın içinde doğayla beraber yaşamasını iyi bilmek gerekir. Esasında ki benim amacım, ağaç ev yapmaktaki amacım ağacı keserek değil, ağaçla beraber yaşamak. Çünkü ağacın ömrü insan ömründen daha uzun. Bir dalı, bir yaprağın kıpırdısı bile insanın için bir sağlık, bir enerjidir, bir yaşam biçimidir.
Evet.
Onu e, o şekilde önce kendime bir ağaç ev yaptım. Tabii karavan ve çadır turizmi geliyor. O zaman yabancıydı. Yerlinin tatil anlayışı bu değildi bizim ülkemizde. Yurt dışından e, karavan çadırcıların gelmesiyle gelen ben burada kalabilir miyim? Tabii ağaç evde kal. Ben yine oturma köşelerinde kendim kalıyordum. İkinci ağaç, üçüncü ağaç derken ağaç ev turistler arasında o zaman telefon da yok, ağızdan ağıza bir popülasyona girdi. E, bir bakıyor.
Yani bir yayıldı ünü ve e, bütün dünyada ünlü olan bir e, turizm modeline dönüştü galiba.
Evet, şimdi ağızdan ağıza giderken e, yani telefonun iz olmayan yeri buradan memnun ayrılan bakıyorsun beş karavan vardı. on karavan daha geliyor. Yolda gördüğü arkadaşlar birbirinden memnun olduğu yerler. Zaten en iyi propaganda ağız ağıza, ağızdan yapılan propaganda. Ben iyiyim demekle olmuyor. Onu iyi.
Evet.
Ama o günleri hasretle anıyorum. Çünkü o günlerde karavancılardan çok şey öğrendim. Balıkçılar,
Peki e, Kadir Bey, burada bir e, virgülle kısacık bir e, soru araya e, koymak istedim. Şimdi ilk başta gelen turist profiliyle, yani o karavancılar dediniz, yani biraz daha doğa ve kültür turizmi ağırlıklı bir e, profil vardı anladığım kadarıyla.
evet,
E, son on yıldır e, gelen arasında, yani gelen profil arasında bir değişim gözlüyor musunuz? Yani nasıl bir e, fark var?
bayağı fark var. Çünkü o dönem gelen karavan müşterisi zengin kitledir.
Evet.
Ee, Yugoslavya'daki savaştan dolayı ve Körfez Savaşı'ndan sonra Türkiye girişleri azaldı. Ve maalesef Akdeniz sahilinde de karavanların kalacağı noktalar kalmadı. Sadece benim buraya karavanla gelmezler.
Evet.
Çünkü en azından Çanakkale'den tut ta Mersin'e kadar belirli noktalarda karavan kampları vardı. E, otel hırsından bu yerler kapanınca ve Yugoslavya'dan iniş de güvenli olmadığından dolayı ülkemizde karavan turizmi altın yumurtlayan bir tavuk misaliydi. Maalesef onu kaybettik. Avrupa karavandan e, turiz, yaptığı turizmde daha başarılı ve daha iyi hizmet ediyor. Biz maalesef beş yıldızlı otel hevesiyle de bu doğa turizmde ve e, en güzel şeyimizi kaybettik.
Evet.
Çarpan etkisinin en fazla olan şeyi.
Evet, bir de e, şunu sormak istiyorum. Şimdi siz geldiniz, e, Olimpos böyle muhteşem bir vadinin içerisinde, tarihi, e, antik şehir, e, işte doğal güzellikler, e, ama bir taraftan da burası hem bir milli parktı hem de e, arkeolojik sit alanı, aynı zamanda doğal sit alanı olarak da koruma altındaydı. Siz, siz peki bu e, işletme sürecine dönüşen e, öyküde nasıl e, baş ettiniz bu koruma e, kalkanıyla diyelim? Koruma kalkanını nasıl e, aşabildiniz?
Şimdi e, benim geldiğim dönemde sit yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Evet.
E, ben o şekilde başladım. Sit sadece o Milli Park olan birinci derecenin şeyinde sonradan ilan edildi.
Hı hı.
Benim işletme yaptığım yerlerde sit de yoktu. Sit olmasına sevindim korunması için. Ama e, ağaç evleri başladığım zaman milletin gülüp alay ettiği şey sonra dünyaya konu oldu. Bir sürü belgeselcisi bilmem nesinden.
Evet.
Sonra insanlar bunu yani yapmak istediğimi yanlış yaptılar. Çünkü demir profillerin etrafını kapakla kapatarak bir ağaç ev olmaz. Ağaç, ağacın dalına dokunmadan beraber yaşama için bir canlı paylaşımı simgesiydi.
Evet.
Benim konseptim de o. Ne plastik sandalye.
Yani sizin model, sizin modeliniz ağaçla insanın dostluğunu e, öne alan bir modeldi ama giderek iş çığırından çıktı. İsterseniz biraz da ondan bahsedelim. Yani nasıl çığırından çıktı ve başlangıçta işte birkaç e, ağaç evle başlayan, yani birkaç insanı ağırlamakla başlayan süreç bugün e, yaklaşık dört bin civarında olduğu söyleniyor ama onun sayısını siz daha iyi bilirsiniz. Yani ne kadar bir yatak kapasitesine dönüştü zaman içerisinde Olimpos?
Evet.
Yani büyük büyük bir tatil köyüne dönüşmüş e, görünüyor bakıldığında.
Evet. Zaten burada konum olarak fazla bir arazi yok. Tapulu arazilerimiz. Fakat e, kapasite her arazi yüzde doksan, yüzde yüz kullanmaya başladı.
Evet.
Hiç buna gereksinim yoktu. Yani çok olarak çok müşteri gelmesi önemli değil. Herkesin mutlu dönmesi önemliydi. Şimdi herkesin tabii ki tarlası yapma deme şansımız yok. E, tabii sit döneminde de e, en çok yargılananlardan birisi de benim.
Evet.
Çünkü öncü olmak çok zordur.
Evet.
Bazılarında ayağına bastığın zaman daha çok şeyler elde edersin. Ben bunun mücadelesini yaparken e, şu anda dünyanın her tarafından ben örnek alınarak benim burası bir sürü ağaç evler yapıldı. Hatta bana değişik ülkelerden yerler göstererek orada yapmamızı, ben dedim ki ülkemde yapacağım. Ülkemde bu hobimi ve yaptığım işin arkasında durarak e, yürütmek istiyorum dedim. Tabii bir şeyin taklitleri de çoğaldığı zaman e, yani kıskanmak değil ama en azından korumacılık diye bir şey yok. Tamam, burası sit bölgesi koruyor ama benim hakkımı kim koruyor? Ben bunu dünyaya tanıttım. Bugün inanın öküz barım diye bir barım var. Türkiye'nin her tarafında öküz barı açtılar. Patenti bende olduğu halde patent enstitüsünden patent aldım.
Evet.
Bir sürü insan öküz barı açtı. Yani burada korumacılık sadece bir lafta kalıyor.
Yani söz, sözde korumacı bir anlayış kaldı ama bir taraftan e, o iyi niyetle başlayan, çok masumane e, bir düşünceyle başlayan girişim bugün e, adeta bir sorun haline e, geldi.
Yani,
Yani e, çığırından çıktı Olimpos'taki durum ve bu, bu sürede e, yönetilemez hale gelince bir plan e, gündeme geldi ve sit derecesi düşürüldü. Şimdi o e, birkaç gündür kamuoyunda çok tartışıldı. E, biz de haberler yaptık. Örneğin e, pek çok e, paylaşımda, haberde diyelim işte birinci derece sit alanının üçe düşürüldüğü söylendi ama aslında böyle değil.
yani
E, bu yanlış bir bilgi. Doğrusu e, ikinci derece e, sit alanı üçüncü dereceye çevrildi ama bu dönüştürülen e, arazinin de çok büyük bir kısmı zaten orman arazisi, yani milli park sınırı içinde e, önemli bir kısmı da doğal sit alanı e, içerisinde ve çok küçücük bir bölümü e, yaklaşık yirmi dört hektar anladığımız kadarıyla, yani sizin işletmeleriniz, evet işletmelerinizin de olduğu bölge üçüncü derece e, sit alanına çevrildi ve e, bunun üzerinde bir e, koruma amaçlı imar planı yapılabilsin diye. Bu planı nasıl görüyorsunuz e, ve ne bekliyorsunuz plandan? Biraz da buna e, değinirsek.
e, dediğiniz gibi zaten bu ikinci derecenin üçe çevrilen bölgede önceden sit yoktu.
Evet.
E, bizim arazilerin altına bütün incelendi. Tarihi kalıntı yok. Tarihi kalıntı olursa zaten yerin altının sit olması gerekmiyor tapu bölgenin. Yerin altı her zaman devletin. Yani ta, e, sit olmayan bölgede de devletin, sit olan yerde de devletin.
Evet.
Şimdi buradaki bir işletme yumağı var. Bu işletmeler e, yıllarca bürokrasi engeliyle oluşuyor. Bizim bir şekle girmemiz gerekir. Bu, burada bir dört binin geçek, geçik yatak var. Bunların kullandığı atık sularından tutun, e, diğerlerinin e, artık belirli bir kapasiteden sonra bölgeye zarar verir. E, denize gidecek, nehre gidecek, gelen ziyaretçilerin, müzenin oradaki bilet gişesinin, tuvaletinin bile e, bunların bir ye, altyapıya ihtiyacı var. Bölgenin e, temiz kalması için, çocuklarımıza gelecek bırakmamız için doğru bir çalışma. Bakan Bey'imizin konuşması da doğru. Bakan Bey'imiz bu işe sonradan, yani yeni bir konu değil, üç beş yıllık ama Bakan Bey'imizin e, söyledikleri doğru. Sit alanı daha önce daha azdı, birinci derece daha çoğaltıldı. Bizim yerlerimiz zaten tapulu, mevcut yerlerimiz. Buradaki e, yapılarımızın e, bir şekle girmesi gerekiyor, bir ismi konulması gerekiyor.
Ayda mıyız, gökte miyiz, yerde miyiz değil. Bu yapıldı. Bir düzene girmemiz. En azından kurallara uyarak yapmamız gerekiyor bundan sonra da. Yani çapraşık düzende e, havada gezerek herkesin değişik şekilde bakması değil. Doğru bir yapılaşma, doğru bir şey. E, Adrasan Olimpos Çıralı bölgesi bugün yani çok muhteşem. Yani Kumluca'nın on yedi on sekiz tane tarihi alanı var değişik yerlerinde. Ama dünya çapında bir Olimpos baştan da belirtildiği gibi dünyada üç denizden birini sayarsanız Olimpos denizini sayarsınız. E, bir tarihte e, olimpiyatların ilk yapıldığı yer Yanartaş'ımız var.
Evet.
Bunu biz iyi vurgulayamadığımızdan dolayı Yunanistan'dan olimpiyatlara götürürüm. Şimdi ben e, yıllarca Olimpos, Olimpos diye yurt dışlarını tanıttım. Dünyanın bir ucuna kadar. üç dört senedir Yunanistan'dan da artık Olimpos e, resimler yayınlıyorum. Aa, Yunanistan'dan mı diye sosyal medyadan bana hayır diyorum. Antalya Türkiye'den diyorum. Yani e, bu bir tabii ki rekabet işi ama bizim tanıtacağımız çok şeyler var.
Evet.
Cennet bir.
E, şimdi tam da bu, bu noktada e, aslında bahsettiğiniz gibi Olimpos çok önemli bir değer ama bunu e, ne yazık ki böyle kitle turizmini oraya yığarak, yani çok böyle sıkış tepiş bir halde e, yani kontrolden çıkan bir e, turizm anlayışına dönüşüyor. Ama e, insanların, yani kamuoyunun şöyle bir beklentisi ya da böyle bir e, görüşü var. Yani Olimpos'ta yapılan düzenlemeye doğal olarak bir refleks gösteriliyor. Yani burası yapılaşmaya mı açılacak, yeniden e, betonlaşacak mı deniliyor ve şu gündeme geliyor. Yani acaba burası günübirlik alan olarak kullanılıp insanlar gündüzleri gelsin, bu alanı kullansın, denizden yararlansın ama konaklama olmadan daha geri bölgelere çekilerek, yani konaklama örneğin Yazırköy'ünün çok geniş arazileri de var. O iç bölgelerde e, yapılabilir mi e, sorusu akla geliyor. Siz bu endişelere ve e, bu düşünceye nasıl bakıyorsunuz? Yani orası günübirlik alan olarak kullanılsa daha uzun yıllar e, ve sağlıklı bir biçimde e, Türkiye'nin marka değeri olmaya devam eder mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, şimdi e, şunu konuşmamız gerekiyor. Bu tepki gösteren arkadaşlara da teşekkür ederim. Duyarlılar. Yani işi yanlış anladıkları nokta da var. Yani birinci dereceden üçe dediğiniz gibi ikiden üçe çevrildi. E, belirli çok cüzi bir önem. Dediğiniz de doğru. Yalnız şu var. E, ben yurt dışına gezdiğim yerlerde de gördüm. E, bir bölgeyi yasaklarla korutamazsınız. Yasağı insanları yasağınla yaşamasını öğreterek korutursun. Bizim burada bulunmamız, buradaki Olimpos dünyada ve Türkiye'de en iyi korunan yerlerden birisi oldu. Tarihi harabelik talan olmadı. Benim ilk geldiğim dönemlerde harabelik antikacılar tarafından e, değişik zamanlarda deşe, Yani kazılıyordu, fail meçhul olarak gidiyordu. Ama bizim burada olmamızla, hareketin olmasıyla yeraltı zenginliklerimizin en azından tarihi şeylerimizin kalması oldu. Yani en azından bize burada verilecek kural nasıl ne yapacağımızın verilmesi gerekiyor. Yani şimdi bilmem nereye gitmek değil. Bir yeri tel çektiğin zaman yurt dışındaki müzeler bizden kaçırılan eserlerle doldu. Normal vatandaşın yaptığı iş değil bunu.
Evet.
Bu işi bilenler ve işlerin parçalarını yurt dışına o müzelere para vererek, yani bayağı yüksek paralar vererek ziyaret ediyoruz. Nereden geldik?
Ve An- Anadolu'dan giden eserleri görüyorsunuz, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Yetkililerle de konuştum. E işte on iki bin beş yüz tane tarihi alanımız var, koruyamıyoruz. İşte bunu devletle değil, vatandaşla kurtaracağız. Bizim gibi insanları bunları taşın altına eline sokarak bölgeden uzaklaştırmak değil. Bölgenin içinde herkes durması gereken noktayı bilecek, koruması gereken noktayı bilecek.
Yani siz bir hakeme bir hakeme ihtiyaç olduğunu söylüyorsunuz.
Ve durduk.
Yani orada bir hakeme ihtiyaç var.
Tabii.
Çünkü e, herkes istediği gibi kafasına göre bir e, adım atmasın. Bir hakem, e, kamunun hakemliği olsun ve burası uzun vadede hem korunsun hem de zarar vermeden e, kullanılabilsin e, bakışını, görüşünü e, dillendiriyorsunuz.
Tabii.
E, son sözlerinizi alırsak Kadir Bey, toparlarsak, e, insanlar çok endişe e, ettiler.
Evet.
E, haklı olarak son dönemde işte Salda Gölü gündemde, yani geçen yıl işte e, Dipsiz Göl dedik vesaire. Yani Türkiye'nin doğal varlıkları gözü gibi üzerine titremesi gereken e, kültür mirası ne yazık ki böyle bir takım yanlış adımlarla e, zarar görmeye başladı. Bu yüzden kamuoyunda yüksek bir hassasiyet var. Bu iyi bir şey bir taraftan da. Çünkü ancak o hassasiyet olunca bazı şeyler e, yanlıştan dönülebiliyor, daha büyük tahribatlar olmadan. E, ne söylersiniz bu konuda? Yani kamuoyundaki e, bu endişeleri giderecek ya da yani sizin de paylaştığınız endişeler vardır belki.
Evet.
Ne söylersiniz sonuç olarak Olimpos neyi bekliyor?
Evet. Ben de yıllarca doğal kalsın diye bu doğayı koruma için mücadele ettim. Bu hassasiyet gösteren arkadaşlar gerçekten teşekkür ederim. Bu kadar tepki görmesi Olimpos'un bir sevgisi, bir aşkı. Olimpos dünyada en güzel enerjilerin noktası. Şimdi burayı ben beş altı senedir de doğa sporlarının yönelmesi için dünya çapında bir tanıtıma girdim. Dünyada şu anda beşinci ve Avrupa'da üçüncü durumdayız. Tırmanış noktaları açtık. Sağ olsun kaya tırmanışı ve e, Avrupa'da salonlarda kardan ve buzdan tırmanan insanlar buraya gelip uzun müddet doğayı bozmadan en iyi yürüyüş noktalarının içinde burayı artık doğa sporcularına sürdürülebilirlik turizme açılması için çok cennet bir kapı.
Kaya kaya tırmanışları değil mi? Evet.
E, Adrasan'dan Gelidonya Feneri'ne kadar, Beş Adalar'a kadar dalış bölgeleri var. Kendimin dalış okulu da var ve bir sürü okullar geliyor. Yani doğayı doğru kullanıp buraya insanları pazarlayıp getirip herkesin ekmek yemesini, ben değil biz olmasını bilmemiz gerekiyor.
Duyarlılık gösteren arkadaşlara gerçekten teşekkür ederim. Yurt dışından da aradılar ve yanlış tabii anlaşılmalarla tabii tepkileri haklılar ama gerçeği e, buranın bir düzene girmesi gerekir. Biz de o düzene uymamız gerekiyor. Biz varsak Olimpos var. Olimpos varsa biz varız. Çünkü beraberce koruyarak bu tarih çocuklarımıza, bizden sonraki insanlara da üç bin yıl öncesi vardı. Devam ediyor. Dünyada eşi benzer olmaz bir bölgede oturuyoruz ve bu güzellikler hepimize gerekli. Biz sadece iyi kullanmamız gerekir. Bütün dostlara candan teşekkür ederim.
Aslında sizin de yatak sayınızda da bir düşüş olacak bu plana göre baktığımızda. E, böyle bir şey var mı yoksa e, yani
Olsun, e, e, yani hiç olmazsa insanların daha geniş, diğer tarafın yeşillik.
evet.
Yani yatağa düşünce üzülmeye gerek yok. Hizmetini ona göre yaparsın.
Hı hı.
Biz de o kurala uyalım. Yani kuralsızlık başı bozukluktur.
Evet.
Uyalım ama kuralı da yaparken doğru yapalım.
Evet.
Yani bizim e, ülkemizin yani doğayı bozmadan insanların da birbirine hizmet edeceği şekilde soralım.
Evet.
Yani bozu bozukluktan ziyade bir adı konulsun. Yani bir havadamız, göktemiz hep e, bürokrasi engelleriyle karşılaştık.
Evet.
En azından kural olsun ama bozularak olmasın.
Evet.
Bozulmadan doğru adımlarla olsun.
Evet.
Benim yatak sayım ben herkesten önce düşürürüm. Yeter ki bölge
Yani az az ve öz, az ve öz nitelikli olsun e, diyorsunuz siz de.
yani gelen bir daha gelsin. İlle Olimpos bitecek değil ki. Bitmeyecek. En azından ben doluysam komşuma gitsin. O da ekmek yesin. Yazırın yukarıda bir sürü pansiyonlar var. Onlar da ekmek yesin. Hepimiz paylaşalım. Pastayı küçültmek değil. Pastayı büyüterek herkes sebeplensin. Turizmdeki en büyük kavga zaten bundan. Büyük tur, mas turizmde yapılan daha düşük fiyat vererek büyük rakamlar. Bize çok büyük turist gelmesi gerekmiyor. Az gelsin, harcayan, gezen, gezen tavuk gibi gezen turist lazım.
Evet.
Harcayan, bizimle iç içe olan insan lazım.
Evet. Peki sizin şöyle bir endişeniz var mı? Yani bu plan yapıldıktan sonra e, yani kitle turizmine yönelik yatırımcıların oraya gelme ihtimali e, söz konusu mudur?
Yok. Söz konusu değil çünkü buradaki herkesin tapulu malı, boş alan yok. Diğeri zaten herkesin tapulu malı.
Hı hı.
Yani öyle e, çok yatırım yapacak bir otel şeyi yok. Zaten buradaki koruma amaçlı da ahşap tarzı koruma amaçlı. Beton veya bir otel tarzı bir, yeniden bir boş alan yaratılacak durum da yok. Yani bu yönden şanslıyız.
Evet. Evet.
Küçük bir vadideyiz. O küçük vadide de herkes mülk sahibi, üç beş kiracı arkadaş da var. O kadar.
Hı hı.
Yani bir yere genişletip de şurası şu olsun denilecek bir özellik yok.
Bir alan yok.
Allah'tan vadinin içindeyiz. Ona göre az olmuş ama öz olsun. Hepimiz mutlu olalım. Çünkü dünyada en güzel bir yerde oturuyoruz. Bu hepimize yeter.
Yani sayı az olmuş, çok olmuş değil. Mutlu olmak önemli.
Ediyoruz. Ben e, kısaca bizi izleyenler için yeniden bir toparlama yapayım ve e, vedalaşalım. E, Olimpos'taki e, bu plan değişikliği, yani koruma amaçlı imar planı e, yeniden bir gözden geçirileceğini açıkladı Sayın e, Turizm Bakanı Ersoy. E, yeni bir sondaj çalışması yapılacağını açıkladı. O üçüncü derece e, sit alanına düşürülen bölgede arkeologların yeniden bir inceleme yapması gerektiğini ve kamuoyunun e, endişelerinin giderilmesi gerektiği yönünde bir açıklaması oldu. Bizler de bu süreci yakından takip ediyor olacağız. E, Olimpos çünkü hepimizin göz bebeği, e, Kadir Bey'in de söylediği gibi. E, umarız önümüzdeki süreçte e, hem Olimpos'un çok uzun süre e, daha e, hepimizin gözdesi olmaya devam edeceği, yani bunu bu marka değeri olan e, tarihi ve doğal parçamızı kaybetmeyeceğimiz bir süreç e, yaşanır. Biz de takipçisi olacağız. E, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.